Ne kadar güzel ağırlıyorsun bizi Alişan, sağ ol
Peki ileriki... Peki
<laughs>
ya.
ama bugün öyle şimdi kocan gelmiş şimdi benim de
Hakikaten ha, ne oyuna geldin ha.
Ama olmaz.
ben de ileride evlenirsem karım gelirse ben de aynı durumda olacağım.
Hayır, bana niye anlattırıyorsun? Olmaz öyle şey, ben sunucuyum kardeşim, karıştırma.
Peki şey mesela ileride büyüyünce işte ne olmak istediklerine dair bir şeyiniz var mı sizin?
Bak.
Yoksa onlar ne isterlerse?
Pardon.
Sen bir sus. Heh.
Kuzey şimdi küçükken tenisçi ve şey olmak istiyor.
Garson.
Garsondu eskiden.
Garson olmak istiyor.
Ha.
Şimdi geçen gün başka bir şey söyledi. Büyüyünce de astronotla bir şey daha söyledi. İki iş yapacakmış.
Tarzan da dedi dün bana, Tarzan dedi.
Dün
Tarzan olmak istiyor.
Dün Tarzan.
Tarzan'ı, evet çok sevdi Tarzan'ı.
Evet gerçekten çocukları demek ki nasıl yetiştiriyorsanız biri astronot olmak <laughs> istiyor, biri Tarzan olmak istiyor.
Yani
Evde ne yapıyorsunuz bilmiyorum.
Düşün sen. Evde sürekli.
canım daldan dala atlamıyoruz herhalde yani.
<laughs> Yani.
<laughs> Ne bileyim ben yani ne
Ya öyle deme. 4 ay şey elinin ayağının üzerinde geziyor Kuzey şu anda evde. Yani bir Tarzan seyrettirdik. Keşke seyrettirmeyeydik yani. Vallahi.
Hayır tamam onlar farkında değil ama sizin istediğiniz bir şey var mı onların ileride?
benim yok.
Sen?
Benim de yok.
Yani benim şöyle yok, ben hani ne yapmak isterlerse onun önünü açmakla görevliyim. Öyle yani ben annelik babalık müessesesini öyle görüyorum. Yani o ne isterse onun önünü açmak zorundayım ve onu daha doğru bir şekilde hazırlamak zorundayım. Yoksa bir yere yönlendirmek değil amacım. Mesela ille şunu ol, ille doktor ol, işte ille avukat ol, işte ille sanatçı ol, işte falan öyle bir şeyim yok yani. Ben babamdan öyle gördüm, belki ondan.
Peki olmamasını istediğin bir şey var mı? Hani zorlanır şu konuda.
<laughs> İşsiz güçsüz olmasın yani.
Aynen öyle yani.
Aa, hayır yani ne bileyim işte sanatın içine girmesin, ne bileyim işte.
Yok hayır yok yok. Hayır.
Kuzey kesin bir yerden gidecek de.
Ha, öyle bir şey yok.
Yani şey, bizim yaptığımız işleri yapması onun için bir dezavantaj. Uçak buraya iniyor galiba.
O iniyormuş.
Tabii tabii, şu arkada şey var.
<laughs> Pist mi
Yarınki
Pist
yaptırdınız?
konuklarımızı biz getireceğiz onun için.
yaptırdık da.
Yani bizim yaptığımız işleri yapıyor olması ya da bu tarz bir iş yapıyor olması önünde hep onu kıyaslayacağı medyanın veya izleyenlerin kıyaslayacağı bir durum yaratır. O onu sıkıntıya sokar. Emre Altuğ'un oğlu, Çağla Şikel'in oğlu gibi bir sıkıntı yaşar mı diye endişe ederim ama onun dışında bir endişem olmaz yani. Çünkü bizden daha iyi olmaları için elimden geleni yapacağım. Eğer bizimle aynı işi yaparlarsa da.
Anladım. O zaman çok teşekkür ediyoruz sana bugün konuk olduğun için.
Tamam o zaman.
Oldu, iyi günler. Peki.
Öyle bir şey var. Sen sor mesela.
Neyi ben sorayım?
Sen sor.
Hayır, onu ben soramam ya.
Bunu senin sorman çok güzel olur. Allah aşkına bir sor.
Ya üçüncü çocuk özlemi var mı?
Konuk.
Bak şimdi bana sordukları soruya bak. Üçüncü çocuk düşünüyor musunuz?
Hani kız çocuk mesela. Çünkü
Ha kız. Çünkü haber veriyorsun, arıyorsun, kız istiyorum diyorsun, geliyor. Bu mu? Nasıl kız kız yani?
ha ne bileyim olmasını ister misin? Hani ne bileyim yani bir erkek bir kız ya da iki kız erkekten sonra bir kız olmasını falan. Bir kere daha denemek ister misiniz?
Neyi?
Bir çocuk daha işte. Her kız olsun diye yani.
Emre bana bakıyor şimdi haliyle yani.
Ya baya baya tartışıyorsunuz onun için ne karar verecekseniz ben onu
Ha.
<laughs> <laughs> Çok güzel.
uygulayacağım.
Bence
Bence bu soruyu Emre'ye sormayalım.
Ya ikincisi olsaydı olurdu, olmadı, olmadı.
olmuyor.
İkinci kız ol. Biz ikinci kız istiyorduk ama Allah uzay gibi bir
Yani hani o da istiyorduk değil. Hakikaten hani çok şükür dünya tatlısı bir
Maşallah.
müthiş, müthiş.
veletimiz oldu.
Çok şükür.
Ama hani o kız olsaydı herkes der ya bir kız bir erkek falan davası vardır ya onun için. Yoksa ben şu anda bir kız özlem içerisinde değilim yani. Özlem içerisinde değilim.
Ben de hayatım boyunca hep kız, çocukluğumdan beri kız çocuk isterdim ama böylesine hani acayip duyguları
Kız çocukluğundan beri kız çocuk.
Bazen çok taraf oluyorlar bunlar.
çocukluğumdan beri yani.
Yani iki erkek çocuğu ve ana böyle bir taraf oluyorlar, tamam mı ya? Tarafta bir tarafta kalıyorlar. Sen tek başına kalabiliyorsun bazen. Tek erkek olarak. O zaman yanına bir tane bir asker istiyorsun. O da kız çocuğu olur.
Evet.
Normalde baba tarafında olacak olan ama Ama
Ama aratmıyorlar, o kadar tatlılar ki ya.
tabii yani çok fazla meşgale içerisindeyiz. Onlarla vakit geçiriyoruz. O yüzden böyle bir eksiklik özlemi de çekmiyorum.
Aynen, çekmiyoruz.
Eksiklik çekmiyorum.
Ama bu özlemi belki çeken biri vardır. Ona soralım.
Allah Allah.
Sizin yani bir büyüğünüz olarak belki o gelip o belki bir şeyler söylemek ister.
Aa. Evet. Sanıyorum ilk kez olacak böyle bir
İlk kez olacak.
Ne?
şey. İşte birazdan olacak olan şey ilk kez olacak.
<laughs> Kız çocuk mu?
<laughs> İşte kız <laughs>
Yoksa bana sürpriz mi yaptın? <laughs>
Yok, o kadar yapamadım. <laughs> Hayır, o kadar da. Yok, gelişmedi o kadar da.
Hayır. Kıbrıs'ta yapıyorlarmış çünkü de şey hani tüp bebek.
Ne yapıyorsun? Taşımıyorsun. Taşımıyorsun. Bizim prodüksiyon biraz şey, o yetmedi ona şeyimiz.
Ancak klip çekebildik. Yapacak bir şey yok.
Hayır, kız çocuğu hesaplayıp yapabiliyorlarmış tüp bebek olarak.
Tabii tabii, var öyle bir şey.
Biliyorum. Ben biliyorum hesabını.
Varmış öyle bir şey.
Şey yapacağım sana.
O zaman sen konuğumuzu <laughs> al, biliyorum diyor ya.
Sen şey yap. Sen
Daha evlenmemiş.
konusun, ben almaya gidiyorum.
Allah aşkına ne para harcamışsınız, bunu balondan yaparlardı eskiden.
Ay ya aşk olsun he.
Bayağı şey yani.
Ama işte balonu ucuz canım, bu pahalı.
İşte onu söylüyorum, bayağı para harcamış.
Ama çok ayıp senin bu yaptığın dekor.
Çağla'cığım sen konusun, ben
Biz şu anda bir tartışma
Tamam dokunuyorum.
almaya gidiyorum.
içerisindeyiz. Bizim dekorumuz da şu an
Kavga edin, dövün birbirinizi.
Hayır bir şey yapma, tam tersi iyi bir şey söyledim ya.
Dövün birbirinizi.
güzel ama değil mi?
Çok güzel olmuş.
Dekorumuz şahane ya. Çok teşekkür ediyoruz.
Kim akıl ettiyse çok iyi akıl etmiş.
O zaman büyük alkışlarınızla benim çok sevdiğim, yürekten sevdiğim, çok iyi anlaştığım, hakikaten herkese nasip olmaz böylesine bir kayınvalide ve sevgili eşimin annesi Gülçin Altuğ geliyor.
Balon patlıyor. Ana. Gel. Gel güzeller güzelim.
Allah'ım, Allah'ım.
Hoş geldiniz.
Maşallah diyor rejiden herkes.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin bir tanem, gel böyle.
Hoş bulduk yavrum, hoş bulduk canım.
Gel Marilyn Monroe, Marilyn Monroe.
Vallahi ya.
Güzelliğe bak.
Maşallah.
Canım.
Ben çok uzun zamandır makyajlı görmediğim için sen çok çok
Yazın çok yapmıyorum.
Bütün yaz
güzel
Evet.
boyunca tabii.
olmuşsun. Canım benim ya.
Harika görünüyor.
Sağ ol canım.
Nasılsın? İyi misin?
Çok iyiyim.
Heyecan var mı?
Heyecanlı.
Ay kıyamam.
Biraz tabii.
İlk defa tabii.
Gözünden belli.
Ben ikna etmem gerçekten kolay olmadı. Onu üzmek istemedim. Ama bu programda da ilk programımızda da yanımda olmasını çok istedim. O da biraz çekindi açıkçası haliyle. Ama kırmadı bizi, geldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizi kırmak mümkün mü?
Canımsın, canımsın. Çok teşekkür ediyorum.
Geçtiğimiz programda telefonla bağlanmıştınız.
Evet. Evet.
Amcayla birlikte çok güzel şeyler söylemiştiniz Çağla hakkında.
Evet. Tabii ki her zaman düşündüğümü söylüyorum.
Hala aynı şeyleri düşünüyor musunuz?
Tabii ki.
Hala geçerli mi aynı şeyler?
Hala. Hala ve devam eder.
Canım benim, çok teşekkür ederiz.
Annem hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım.
Güzeller güzeli.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş maşallah.
70 yaşından sonra sarışın olmak böyle bir şey işte.
Ya.
<laughs>
Birazcık, birazcık.
Yeniden doğmuş gibi oldum.
Vallahi çok güzel oldu. Çok yakıştı.
Yakışmamış mı?
Çok, çok.
Yakışmamış mı? Çok yakışmış değil mi?
Çok, çok yakıştı.
Ben çok yakıştırdım yani.
Teşekkür ederim.
Şimdi Gülçin teyzem birazcık heyecanı dinlerken öncelikle nasıl bir anne diye ben Emre'ye sorayım. Siz o sırada birazcık rahatlayın.
Tabii ki.
Hemen sizi konuşturmayayım. Nasıl bir anne?
Çok iyi bir annedir. Yani ben çocukluğumda, o da senin gibi biraz yumuşak karınlıydı.
Evet.
Bizde gene otorite baba. Ondan sonra annem hemen hemen hiç dediğimizi yapardı bizim yani şey. Çok yumuşaktı. Ondan sonra ki ben çok şımarık bir çocuktum.
İkinci çocuk tabii.
İkinci çocuğum falan. Çok zorlardım yani. Arkadaşlarıyla bir arada bir iki cümle ettirmezdim. Hatırlıyorum yani. Ona rağmen çok sabırlıydı.
Al uzay işte.
Ha?
Uzay.
Uzay evet. Çok sabırlıydı. Çok iyiydi. Ondan sonra biz de çok yakındı. Abimi daha çok seviyor galiba.
Şimdi nasıl? Şimdi nasıl? Aa!
Aşk
Bilmiyorum.
Öyle bir şey olabilir mi canım?
olsun, aşk olsun.
Aa!
Bilmiyorum öyle bir şey.
Bir anneye söylenecek en kötü şey değil mi bu Gülçin teyze
Öyle şey olur mu ya?
Aşk olsun.
ya?
Oğlu onun.
Oğlu, aşkım nasıl kıskanç ya, inanamıyorum.
Öyle bir şey olur.
Öyle bir şey mümkün mü?
Ben çok uğraşırım.
Ayırabilir mi? Sen ayırabilir misin şimdi oğullarını?
Annemle çok uğraşırım ben onun için ha. Ne oğlun geldi gene falan diye şey yaparım ya, uğraşırım ben ya.
Şaka yapıyor. Ama Ahmet'e de sorarsanız oğlun geldi der Emre için.
Tabii.
O da aynı şeyi düşünüyor değil mi?
<laughs> Aynı şey.
Ya şimdi ben bildiğim için
Şaka yapıyorlar ama
Aslında bizim
sormam saçma
biliyorum.
sorunumuz birbirimizle, abimle.
oluyor <laughs> biliyorum.
<laughs> Abimle sorunumuz birbirimizle aslında yani.
Evet, evet.
Annemle bir sorunumuz yok.
O zaman onu soracağım.
Çocukken nasıl anlaşıyorlardı peki?
Çok kötü.
Kötü.
Çok kötü. Çocukken eyvah bunlar büyüyünce ne yapacaklar diye hep heyecan içinde büyüttüm. Çünkü Emre de sağ olsun uzay gibi canım yavrum.
Vurup vurup kaçan.
Abisine hiç rahat vermezdi.
<laughs>
Defterini, kalemini, kitabını alır kaçar, arkasından koşturtur. Ondan sonra onun elindeki bir şeyi almaya çalışır ki 6 yaş fark var, 7 yaş fark var aralarında.
7. Evet.
Evet, evet.
7 yaş fark var hakikaten. O zaman kolay olmuyor şey arkadaşlık.
Evet.
Şimdi Uzay'la Kuzey biraz daha yakın olduğu için daha yakın zamanda arkadaş olurlar.
İleri, daha yakın zamanda arkadaş olacaklar.
Ben 24 yaşındaydım. <clears throat> Abim gene böyle bana bir şeyler söylüyor falan böyle falan diye konuşuyor.
Kaç yaş var aranızda?
7.
Sen de burada değil misin?
7 yaş.
Sen ne konuşuyorsun? Konuştuk.
Ne haber Alişan, hoş geldin.
Ben o sırada şey yapamadım. Senin boynundan göremedim.
Ne yapıyorsun?
Şeyi göremedim. <laughs> Duyamadım. Şey yapamadım.